The staging between the second stage and the third stage. Fuel uncovers uh, the sensor starting that sequence.
Bu animasyondur. Yani bu bilfiil olmuş seyahatin seyahat esnasında çekilmiş değil.
It shows significance of the fact that Five minutes, eleven seconds.
Betondan kaideyi soğutmak için. Daha doğrusu soğutmak için değil, ısısını almak için diyelim. Soğurmak için, soğutmak değil, soğurmak için su sıkıyorlar.
Fifty-eight feet per second.
Soğutmak değil, soğurmak için.
Damage to a minimum on the pad, and they can turn around and use those uh, service module, uh, service uh, uh, stands almost instantly.
Yes, it's uh, quite a, quite a change. Have to take quite a while to reacclimatize the
beş yüz doksan bin feet irtifada.
Inboard engines are out on the second stage as planned.
Looks like another perfect Saturn five launch. What a feat they've
Satürn beş roketinin mükemmelen e, fırlatılmasına bir örnek daha e, gibi gözüküyor diyor.
from the early days. And uh, even this uh, time launches. Uh, uh, I wish we could get
Muhtemelen bunlar henüz deneysel şeyler olduğu için e, bir kesinlik yok başarıya ulaşacağından.
keep us some company.
Dolayısıyla aslında çok büyük risk var. Yani o mürettebat için e, normal kişilerin pek kabul edemeyeceği ölçüde büyük risk var. Yani benim gibi uçağa bile binmeye imtina eden, uçağın riskini bile almak istemeyen kişiler için kaldırılamayacak kadar büyük risk bu. altı yüz beş bin feet'teymiş şu an itibariyle. Şurada yazıyor.
Now this should be the firing of the S four B in just fifteen seconds.
Coming into orbit using the service propulsion system. Altitude is one hundred miles, downrange eight hundred eighty-three miles.
Bir parça ayrıldı oradan. Bu e, muhtemelen e, mekiği hafifletmek için ve belki de yakıtını tüketen kısımların e,
Here's it is.
Third stage.
darasından kurtulmak için olabilir böyle bir manevra. Ama bu tür manevralar çok sıkça yapılıyor bildiğim kadarıyla. Parçalarını bırakıp küçüle küçüle gidiyor. Esas destinasyona.
twenty-three thousand one hundred twenty-eight feet per second. Downrange one thousand miles, altitude one hundred one miles.
This third stage is a J two engine, about two hundred twenty-five thousand pounds of thrust.
eleven, this is Houston. At ten minutes, you are go.
That, uh, I think I misidentified the capsule communicator a moment ago.
Capsule now reports
G one's on line five, Chuck.
The man, uh, who is communicating with the astronauts from Mission Control.
Apollo eleven, this is Houston. Predicted cutoff at one one plus four two, over. one one four two, Rich.
Downrange eleven hundred seventy-five miles. Velocity twenty-four thousand one hundred ninety miles feet per second.
Çok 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 önemli kişileri gösteriyor bu arada.
Altitude one hundred two nautical miles.
All right.
There is former President Johnson
Look out.
Johnson. Eski başkan Johnson.
saying goodbye to a few of his
Apollo eleven
Lyndon B. Johnson.
friends in the stands.
Apollo eleven, this is Houston. You are go at eleven.
Here they sharing with Vice President Agnew uh, the position monitored as the official representative of Vice Pre- uh, President Nixon.
Başkan yardımcısı Agnew.
Vice President Agnew uh, as the top uh, official of the administration here.
We're predicting third stage shutdown in one minute seconds.
Başkan Nixon'ı temsilen orada bulunuyor diyor başkan yardımcısı. İrtifa altı yüz otuz bin feet'miş şu an itibariyle.
We will get,
Velocity twenty-five thousand two hundred fifty-four feet per second.
we should get confirmation of orbital insertion in about fifteen seconds now.
Downrange twenty-nine miles now. Altitude, uh, one hundred two point eight nautical miles. Shut down right on time.
one point four by one oh three point six. Roger, shut down, and we copy one oh one point four by one oh three point six.
one oh one point four by one oh three point six, so that would be a nautical mile. So the orbit uh, for the uh, spacecraft uh, has been confirmed. They are in Earth orbit. They've made the first big jump on their trip to the man in the moon, and Vice President Agnew is seen there on your screen.
Apollo eleven, this is Houston.
Başkan yardımcısı Spiro Agnew görünüyor diyor.
We show insertion.
This is Houston, the booster is safe. All right.
That's another good sign when you see the booster is safe.
Velocity insertion twenty-five thousand five hundred sixty-four feet per second.
That's quite significant to us. It means that the destruct system has been shut off by a command from the ground, so that the, the S four B cannot uh, destroy the spacecraft. Uh, if it's, uh, its design, of course, it will uh, abort away, uh, to disperse the propellancy on S four B. And Escape route, of course, with escape time and all of the fuel on the front. It's kind of a little shut off.
At this point, uh, of course, uh, now that they are in Earth orbit, uh, their return could be a, a, a normal return uh, to a selected landing spot by jettisoning the S four B third stage and then going on their service propulsion system engine.
Just as we were in the Earth orbital flights.
Right.
The very same thing.
So uh, this, this first, uh, always dramatic and uh, obviously with the great explosive potential of all of that fuel, and dangerous uh, launch phase is past, and Apollo eleven is on the way.
Spacecraft are looking good, over.
Tehlikeli safhası geçti diyor şimdi bu şeyin, seyahatin.
That's Tom Stafford there. Yes, it is.
Halbuki geçti mi geçmedi. Ancak yörüngeye çıktılar şu anda.
Tom, uh, Tom, of course, the pilot on uh, the, the commander on Apollo ten, that paved the way for this flight uh, with uh, Vice President Agnew and his party.
Yani esas misyonun e, orijinal kısmına gelinmedi bile.
Tom has been kind of the chief briefing officer for the V V V I Ps of these last couple of days. I see him coming in and out of the uh, hotel there, and uh, uh, the Hilton, he's, uh, he's uh, constantly running off to make some more notes to brief another important visitor.
I think Tom would probably say V cubed I P.
<laughs> Well, uh, we remarked earlier that it got to that with uh, all of the foreign dignitaries, the congressmen, the cabinet members, the senators, uh, the governors and mayors. Uh, uh,
Mühim kişiler, siyasi rical hep orada diyor.
Vanguard L O S at uh, one five three five, A O S Canaries at uh, one six three zero, over.
that report is on the uh, L O S.
We still have
L O S is a loss of signal from the Vanguard. That's uh, one of the tracking ships out in the Atlantic, uh, to the acquisition of signal from the Canary Islands.
This is Apollo Control based on a vector from the instrument unit of the third stage of Saturn five. Here on the ground, we're showing an orbit of one hundred two point five by ninety-nine point seven nautical miles. Uh, the flight dynamics officer, Dave Reed, wants to uh, get some radar tracking to refine this orbit, and he, he will report a uh, refined orbit after more radar tracking.
Radar verisini okuyarak diyor, e, yörüngesinin e, bir takım parametrelerini öğrenmek istiyor diyor kişilerden bir tanesi.
That's by nine Only one hundred two point five by ninety-nine point seven. That's almost a hundred sixteen miles, uh, statute miles out.
Uh, that's right. Yes, it is. I think you notice the figures differ, and it's because the radar data hasn't been smoothed yet. The onboard data is probably more nearly correct at this point.
The one oh one point four, one oh three point six.
Right.
It really doesn't, uh, it's not critical at this point, uh, the difference uh, in those of one or two miles in the Earth orbit. Uh, As long as they're in approximately the right position over the Pacific on the second orbit to, to fire off the S four B third stage and boost their speed from seventeen thousand five hundred to twenty-five thousand miles an hour, uh, which will put them on their way to the moon. That moon trajectory speed is, uh, uh, just enough to
Şimdi anladığım kadarıyla bu e, Pasifik Okyanusu'nun üzerinden tarif ettiği ikinci bir yörüngeye önce konumlandırılacakmış. Oradan sonra e, bir e, motorun ateşlenmesiyle ivmelenip yerkürenin yörüngesinden ayrılarak Ay'a doğru e, yöneltilecekmiş. Şimdi e, bu fevkalade karmaşık ve safha safha e, bu program demek ki tertip edilmiş oluyor ve e, bunu e, nasıl geliştirdilerse e, anladığım kadarıyla bunun başarılı olması için hiçbir hatanın neredeyse yapılmaması gerekiyor. Hiçbir safhada hiçbir hatanın e, yapılmaması gerekiyor. Yani sıfır hata ile bütün programın tamamlanması gerekiyor. Öbür türlü e, programın bir safhada inkıtağa uğraması, hatta e, o kumanda kapsülündeki e, mürettebatın, yani üç astronotun hayatının çok ciddi tehlikeye girmesi söz konusu. Zaten bu biliyorsunuz bir daha başında kaza ile başlıyor ve üç astronot henüz e, fırlatma dahi olmadan yerdeyken e, bir kazaya uğrayıp e, kabinde yangın çıkması neticesinde ölüyor. Böyle bir felaketle başlıyor. E, ama bundan sonraki misyonlarda da yine çok tehlikeli vaziyetlere girilmiş ama her seferinde bir şekilde durum idare edilmiş. Şimdi bu e, şaka değil yani.
escape uh, enough of the Earth's gravity to get to be captured by the moon's gravity, to be brought around the far side of the moon, and there with enough
E, diyor ki bu Ay'a doğru yönel, yönelip de yaklaşılınca bu defa e, cisim ya mekik diyelim ona, Ay'ın e, yörüngesine e, kapılacak ve Ay'ın e, etrafında türlü e, yörüngelerde devinmeye başlayacak diyor ve e, Ay'ın normalde dünyadan e, gözlemlemeyen diğer e, yüzünün satıhının üzerinden geçecek, öyle bir yörüngeye girecek diyor.
Uh, initial speed to come back to Earth, but not go into orbit. You'll be going so fast that you bypass the moon and are not captured by its gravity.
Tabii öyle bir hassas ve ince ayar yapılması lazım ki diyor bu hareketlerin e, planlanmasında ve icrasında e, ayı yanından geçerek e, geçip gitme gibi bir e, yanlış istikamete girmemeli. Ama e, ayın yörüngesine de ancak belli bir yaklaşımla, belli bir inclination'la e, girmeli ve doğru bir yörüngeye girmelidir diyor.
On out to the sun, which is what the S four B will do. Yes, that's exactly. Yeah, those figures translate uh, the last figures to a hundred eighteen by a hundred twenty statute miles, a little bit higher than uh, they had calculated, I think.
Statute mile diyor, neyse o e, belli bir milin bir cinsi olsa gerek. yüz seksen yüz seksen iki, yüz seksene yüz seksen iki statute millik bir eliptik yörüngede demek istiyor herhalde. Bu muhtemelen şeydir, yer kürenin e, yörüngesindeki eliptik yörüngenin kısa ve uzun ekseni olabilir bu verdiği veri.
Uh, by by uh, less than a couple of miles and well within range. So we've seen a
Ve bu yörüngenin parametreleri itibariyle daha önce planlanan bir menzilde e, menzilin tutturulduğunu söylüyor.
another beautiful Saturn launch, but this one will never be known in history or by those of us who watched it as just another Saturn five launch. Not if all goes well, because this is the flight uh, from which man will first set foot on the moon.
Diyor ki bu bizim e, daha evvel izlediğimiz Satürn beş e, roketinin fırlatılmalarına hem benziyor hem benzemiyor diyor. Bunun benzersiz bir veçesi vardır diyor. Bu ilk defa tarihte diyor insanın e, ayın satına ayak basacağı e, seferin bir Satürn beş roketiyle fırlatılmasıdır diyor ve bu tarih bunu yazacaktır falan diyor. Canlı yayını tarihi yazıyor.
Uh, we almost glibly toss that line away now, man on the moon.
But by golly, just think it over. C B S
Ve bu e, tarihi hadisenin altını çiziyor. Bakın henüz henüz olmuş bitmiş bir şey yok. Henüz e, verdikleri şeylere göre, veriye göre ki onu e, misyonu idare eden teknik merkezden aktarıyorlar. Henüz e, yer kürenin yörüngesinde e, ve sanki olmuş bitmiş bir şey gibi başarıdan o kadar eminler ki e, yani ay, ayın e, aya ayak basılacağından o kadar eminler ki yani şimdi e, benim aklıma e, takılıyor bu, bu, bu ölçüde e, kendinden emin bir keşif yapılması. Şimdi e, böyle bir başarıdan nasıl emin oluyorlar da bunu canlı yayında henüz e, yarı yolda söylüyorlar. Yani canlı yayında e, hangi dünyada kıta keşfedilmiş yani?
color coverage, the launch day of Apollo eleven will continue in a moment.
I'll bet nobody can tell by looking. But you know what? This terrific bikini was made by a paper company. The
Şimdi bu e, şeyi sunan, daha doğrusu bu canlı yayına sponsor olmuş e, uluslararası bir kağıt şirketinin e, burada güzel bir reklamı var. Ve nasılsa o kağıt, kağıt reklamının e, reklam yüzü olan bu güzel kadın bikiniyle e, denize önce tabii plajda, sonra plajdan koşup dalgalara atlarken gösteriliyor ve sonra da suyun içinde yüzerken e, çekilmiş e, ilginç ve açık saçık görüntüleri var. Ve bikinisinin kağıttan yapıldığını iddia ediyor. Şimdi e, ayın e, ayın e, zaptı diyebileceğimiz akın var, aya akın. <laughs> e, ayı zapt edeceğiz, ayın zaptı yakın derken araya bir reklam oluyor Amerikalı ve e, sanki e, neyse.
National Paper Company made it just for me. To show off their new material, Confil.
Yani bu tamamen sürrealist bir şey.
I wouldn't dream of calling it paper, though. Paper usually creases and rustles and scratches. But Confil is smooth and silky and soft and strong.
Yani böyle bir keşif olur mu ya? Böyle bir keşif olur mu?
Here goes.
Bir anda bu ciddiyetten soft pornoya dönüyor yayın. Yani şimdi böyle bir şey olur mu ya?
Confil's fantastic. It is like paper in one way. So cheap you can just throw it away.
Confil, from the International Paper Company, where good ideas grow on trees.
Parlak fikirler ağaçta yetişir. Slogan.
Tom has been kind of the chief briefing officer for the V V V I Ps in these last couple of days.
Şimdi tabii e, milyonlarca kişi e, hiç böyle bir şey beklemiyordu muhtemelen.
To help these uh, constantly rushing off to brief another important visitor.
E, ayın kupkuru manzarasından belki bir şeyler beklerken birdenbire e, tuhaf bir şekilde e, reklam bomba gibi düşüyor adeta.
Tom cubed.
Ve belli ki bunu bu e, psikolojik tesir düşünerek bu reklamı oluşturmuşlardı.
Well, the there that to that, but uh, there is the Congressman, the Catholic senators, and the governors and mayors uh, here.
Çünkü bu yayını e, gündemde olan bir konuda milyonlarca kişinin izleyeceğini biliyorlar.
Uh,
Houston, Vanguard L O S at uh, one five forty-five, A L S at uh, one six three zero, over.
Yani bu işte Amerikan reklam sanayinin cin fikirliliği. Yani başka bir şey değil.
that report is on the L O S.
Okay, thank you. We still have
Mavi Göl diye bir film vardı. Ona ona benzeyen bir şeyle e, bir anda e, anlatının e, bütün şeyini değiştiriyordu.
L O S is a loss of signal from Vanguard. That's uh, one of the tracking ships out in the Atlantic, to the acquisition of signal on the Canary Islands.
This is a control base director from the instrument unit of the third stage of Saturn five. Here on the ground, we're showing an orbit of one hundred two point five by ninety-nine point seven nautical miles. Uh, the flight dynamics officer, Dave Reed, wants to uh, get some radar tracking to refine this orbit, and he, he will report a uh, refined orbit after more radar tracking.
Ayrıca kağıt ıslanır zaten. Islanan kağıt da e, orada durmaz, düşer o. Yani ondan sonra her tarafı gözükür, avret yerleri.
That's five hundred nominal Willie, one hundred two point five by ninety-nine point seven.
Islanan kağıt durur mu orada? Ya kağıttan zaten bikini olmaz.
That's almost a hundred sixteen miles, uh, statute miles high.
Statute, yes, it is. I think you notice the figures differ, and it's because the radar data hasn't been smoothed yet.
Düpedüz yalan ya.
The L O data is probably more nearly correct at this point.
The one oh one point four, one oh three point six. It really doesn't, uh, it's not critical at this point, uh, the difference uh, in those of one or two miles in the Earth orbit.
Bu aslında izleyenin şuur altına atılmış bir kurşun gibi.
Uh, they're approximately the right position over the Pacific on that second orbit to, to fire off the S four B third stage and boost their speed from seventeen thousand five hundred to twenty-five thousand miles an hour, uh, which will put them on their way to the moon.
Öyle düşünülebilir. Şimdi bu Ay roketi falan değil. İzleyen milyonlarca kişinin şuur altına atılmış bir kurşun gibi.
That moon trajectory speed is uh, uh, just enough to uh, escape uh, enough of the Earth's gravity to get to be captured by the moon's gravity, to be lifted off the far side of the moon, and then with enough uh, inertial speed to come back to Earth, but not go in moon orbit.
Gravity'den bahsederken hafif bir konuya birdenbire geçiyor.
You may be going so fast that you bypass the moon and are not captured by its gravity and go on out to the sun, which is what the S four B will do.
Yes, that's right. Mm-hmm.
Yeah, those figures translate uh, the last figures to a hundred eighteen by a hundred twenty statute A little bit higher than, uh, they had calculated, I think, but, uh, by, by, uh, less than a couple of miles and well within range. So we've seen another beautiful Saturn launch, but this one will never be known in history or by those of us who watched it as just another Saturn five launch. Not if all goes well, because this is the flight, uh, from which man will first set foot on the moon.
Ağır ol molla desinler.
Uh, we almost glibly toss that line away now, a man on the moon.
Birdenbire hafifletiyorlar.
But by God, just think it over.
Ağırlıksızlığa geçiyor şimdi.
C B S News color coverage of the launch day of Apollo eleven will continue in a moment.
<laughs>
I'll bet nobody can tell by looking. But you know what? This terrific bikini was made by a paper company. The International Paper Company made it just for me. To show off their new material, Confil. I wouldn't dream of calling it paper, though. Paper usually creases and rustles and scratches. But Confil is smooth and silky and soft and strong. Here goes.
Ayrıca ayda su da yok. Kupkuru bir yer.
Confil's fantastic.
Kupkuru.
It is like paper in one way. So cheap you can just throw it away.
Confill from the International Paper Company, where good ideas grow on trees.
Apollo eleven is on the way, riding that uh, pillar of flame from the Saturn five uh, into the skies out there two hundred fifty thousand miles away, where the moon is waiting for man's first arrival. Flight to take uh, three days, and uh, the spacecraft will reach